Biz RUMELİSİAD Akademi olarak ilk eğitimimizi ve ilk buluşmamızı gerçekleştirdik. Gerçekten BTSO MESEY bugün Osman Akın Bey'in verdiği bizim için çok önemli bir eğitimdi. Biz şirket olarak ve RUMELİSİAD üyeleri olarak birçoğumuz bu belgeye sahibiz ama olmayanlara da biz bu belgeyi almaları için onlara öneride bulunacağız. Onların bu belgelerin neler getireceğini, onlara neler kazandıracağını da anlattık, anlatacağız. Bu belge sahibi insanların çalışma ortamının ve çalışma şartlarının kendileri için daha olumlu olacağını da gördük veya piyasadaki uygulamalardan onu gördük. İş bulmalarında sıkıntıların azaldığını gördük veya bizde çalışanlardan da bunu duyuyoruz. İş arayanlar için de elinde bu belgesi olanlar işi daha kolay bulduklarını ve artık kaliteli insan kaliteli iş üretir mantığıyla hareket etmek zamanı geldi. Ben bu akşamki eğitim için TSO çok teşekkür ediyorum.